Yılanlar insanların en çok korktukları hayvanlardan biridir. Bunun nedeni aslında gayet anlaşılabilir. Bazı yılanlar gerçekten insan için çok tehlikelidir ve saniyeler içinde öldürebilir. Yılanlar insanlar tarafından çok sevilmese de aslında inanılmaz yetenekleri olan muhteşem hayvanlardır. Mesela bazı yılanlar uçabilir ya da bazıları yırtıcı kuşları gaz çıkararak uzaklaştırabilir. Bu videoda dünyanın en nadir yılan türlerini derledik. Videoya başlamadan önce bu tarz videonun daha çok gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Kuyruk yiyen yılanlar. Yılan türlerinin çoğu kendi kuyruklarını çok aç kaldıklarını da yiyebiliyor. Başka yılanları yiyen kral yılanı ya da sıçan yılanı bazen kendi kuyruklarını başka bir yılan sanıp yutmaya çalışabiliyor. Bu kasıtlı bir kendini yeme olmuyor elbette. Özellikle kuyruklarını sallayan türlerde kuyruklarını av sanıp saldırma olayına daha fazla rastlanıyor. Bazı yılanlar ise deri değiştirirken çıkan eski deriyi yiyor. Kuyruk kısmı hala vücuduna yapışık olabiliyor. Bu durumda kendi kuyruğunu yemeye devam edebiliyor. Avını sıkarak öldüren yılanlarda avın kokusu vücutlarına sindiği için bu yanılma olasılığı artıyor. Yani yılandaki kuyruk yeme de kısıtlı olmuyor aslında. Yeşil anakonda. Dünyadaki en ağır yılan yetişkin bir anakonda türü. Yeşil anakondalar dev yılan bir timsah bile yiyebilir. Ayrıca su altında on dakikaya kadar durabilirler. Yeşil anakonda boğagiller familyasından Venezuela, Bolivya, Guyana ve Kolombiya'da yaşarlar. Anakonda cinsi dünyanın en büyük ve en ağır yılan türü. Yaygın olarak anakonda, su boğası ya da sadece anakonda olarak bilinir. Dünyanın en ağır yılanıdır. Hatta komodo ejderiyle pullu sürüngenler takımının en ağır türü olarak kabul edilir. Hakkında pek çok yılan efsanesinin baş kahramanı yeşil anakondalardır. Botları tahmin edemeyeceğimiz kadar büyük olabiliyor. Yakalaması durumunda bir insanı çok rahat yer. Çift başlı yılanlar. Nadir olarak görülse de bazı yılanlar çift başlı olabiliyor. Hatta birbirleriyle yemek kavgasında bile bulunabilirler. Yemeği hangi kafa yiyor veya hangi kafadan su içiyor gibi sorular sorabilirsiniz. İki kafa tek bir vücuda bağlı olduğu için hangi kafanın bu görevleri üstlendiği pek önem taşımıyor. Fakat önemli olan bir şey var ki o da hareketleri hangi kafanın yön verdiği. Bu yılanları hareket ederken izlemek oldukça komik. Çünkü yön belirleme işi her iki kafaya ait. Yerde dümdüz kayarken zaman zaman yön karmaşası yaşadıkları oluyor. İplik yılanı.
Anakondalar ve dev pitonlar dünyanın en uzun ve büyük yılanları olarak bilinir. Peki hiç en küçük yılan türünün hangisi olduğunu merak etmiş miydiniz? Yılanların boyutları oldukça değişkendir. En küçük yılan on santimetre uzunluğuyla iplik yılanıdır. Solucan zannedilen bu yılanların zehirsiz olduğu bilinmektedir. Bu tür ülkemizde Doğu Akdeniz ve Güneydoğu Anadolu bölgelerimizde uygun biyotop bulduğu yerlerde yayılmıştır. Gözleri baş plakları altında siyah nokta olarak körelmiş olan bu türün vücudu balık pulu benzeri pullarla örtülüdür. Taş altlarında ve nemli toprakların içinde yaşar. Geceleri aktif olan bu tür gündüzleri taş altları, bitki yığınları altı, çalı ve ağaç kökleri yerlerde gizlenirler. Boyutları ve ağız yapısı gereği insanı ısırması gibi bir durum söz konusu değildir. Belcher deniz yılanı. Sırada ise zehriyle en güçlü kabul edilen yılan var. Belcher deniz yılanı zehrini kullanmak konusunda pek cömert olmasa da kullandığı durumlarda ürettiği zehrin birkaç miligramı dahi bir insanı öldürecek güçte. Tek başına koca bir orduyu yok edebilecek güce sahip zehri bulunan bu yılan her ne kadar saldırgan bir karakterde olmasa da kimi zaman şanssız balıkçılar kendisiyle ve meşhur ısırığı ile tanışabiliyor. Karamamba. Özellikle karada dünyanın en zehirli ve tehlikeli yılanlarından biri olarak lanse ediliyor. Tek bir ısırığında ortalama yirmi beş insanı öldürecek kadar zehir barındıran karamamba, avına ya da hedefine tek bir ısırık ile yüz ila yüz yirmi beş miligram arası zehir enjekte edebiliyor. Bu zehirin sıfır nokta yirmi beş miligramı bile damara ulaşırsa bir insanı öldürmeye yeterken bu karanlık gölge küçük bir orduyu öldürebilecek zehri tek bir ısırığında salgılayabiliyor. Üstelik bu ısırık ile gerçekleşen ölümler on beş dakika ile üç saat arasında gerçekleşiyor. Son derece ölümcül olan zehri yetmezmiş gibi yeryüzünün en hızlı yılanı olma özelliğini taşıyan karamamba saatte ortalama yirmi kilometre hızla hareket ederek hedeflerini kolaylıkla avlayabiliyor. Yılan Adası. Yılan Adası, Sao Paulo yakınlarındaki bir ada dünyadaki en tehlikeli adalardan birisidir. Çünkü bu adada dünyanın en zehirli yılanları yaşıyor ve sayıları da çok fazla. Üzerindeki yeşil örtüyle dikkat çeken adada ilk bakışta hoş bir yer gibi görünüyor. Ama orası aslında devasa bir yılan adası. Adadaki yılanların zehirleri bir insanın etini eritecek kadar kuvvetlidir. Bothrops insularis yılanı sadece burada yaşamaktadır. İnsan ölümlerinin önüne geçmek için Brezilya ordusu yılan adasına girişi engelleyerek insanların adaya adım atmasını yasaklamış. Adada bulunan yılan sayısıyla ilgili yapılan tahminlerin en ılımlısı metrekare başına bir yılan.
Dinozor çağında yaşayan dev yılanlar. Yılanların yüz on iki milyon yıl önce dört ayaklı sürüngen atalarından evrimleştiğine inanılıyor. Piton ve boğa yılanlarının hala arka ayaklarının izleri olduğu düşünülüyor. O zaman yılanlar çimlerde değil, büyük ormanlarda yaşıyordu. Görüntüsüyle pek çok hayvanın asla yaklaşmak istemediği hayvanların başında yer alıyordu. Araştırmacılar ilkel yılanların büzülmeyen, geniş alanlarda yaşayan, kanca gibi dişleriyle avlarını tutup bütün olarak yutacak avcılar olduğunu söylüyorlar. Onların erken Kretase devrinde, yani yüz yirmi sekiz nokta beş milyon yıl önce ortaya çıktıkları düşünülüyor. Uçan yılanlar. Yolda yürüyorsunuz ve yolun bir karşısındaki ağaçtan diğer taraftaki ağaca bir yılan uçuyor. Çok garip gelebilir fakat dünyada böyle yılanlar da var. Chrysopelea Güneydoğu Asya taraflarında yaşar. En önemli özellikleri yirmi beş metre kadar uçabilmeleridir. Aslında uçmak değil onların yaptığı. Daha ilginç bir şey, sıçramak. Bir yılanın yirmi beş metre sıçrayabilmesi uçabilmesinden daha garip. Tabii ki bu durum bilim insanlarını da epey bir şaşırtmış ve uzun süre incelemişler. Bilim insanları bunları dev gökdelenlerden atmış, dağa çıkarıp fırlatmış, paraşütle aşağıya bırakmış. Ancak hiçbir izlenimden net bir bilgi elde edilememiş. Bu deneylerin hiçbirinde yılana bir şey olmamış. Yılan her atlayışta kusursuz vücut hareketleriyle hava akımını kullanmış ve kendini yere sert düşmekten kurtarmış. Kırmızı Mısır yılanı. Bu yılan türü diğer yılanlara göre ısırmak konusunda oldukça isteksizler. Evcilleşmesi kolay olan, insanlarla çabuk uyum sağlayan, zehirsiz ve çok farklı renk çeşitlerine sahip olan Mısır yılanı dünyanın en popüler yılan türünden biridir. Aynı zamanda meraklıları tarafından evlerde beslenmesi en çok tercih edilen yılan türüdür. Boyu yüz santim civarına kadar ulaşır. Bu anlamda pek büyümez. Yüzü bulan renk çeşidiyle dikkat çeker. Haftalık olarak beslenerek bir hafta boyunca yediği besini sindirir. Doğada Amerika'nın güneydoğu kesimlerinde orman ve çayırlarda yaşar. Yaşadığı bölgeler genellikle nemli ve ılıktır. Mavi mercan yılanı. Renkli yılanlar güzel olabilir fakat dikkat etmeniz gerekiyor. Çoğu normal yılandan çok farklıdır. Mavi mercan yılanı da onlardan biri. Aslında doğada çok sayıda zehirli canlı var. Mavi mercan yılanını özel yapan ise zehrinin şiddeti değil, çalışma biçimi. Çoğu yılan zehri avının sistemlerini yavaşça harap eder ve acılı ve uzun bir ölüme sebep olur. Bu güzeller güzeli ise son derece aceleci. Onun zehri avının tüm sinirlerini aynı anda ateşliyor. Bu da ani bir şok, felç dalgası ve hızlı ve acılı bir ölüm anlamına geliyor. Diğer zehirli hayvanlar sıradan hayvanlar üzerinde avlanırken mavi mercan yılanı zehirli hayvanlar üzerinde avlanıyor. Normalde zehirli bir hayvanı avlamanın bedeli her öğün sonrası acı çekerek ölmektir. Ama bu zehirler mavi mercan yılanını sökmüyor. Çünkü çoğu zehir türüne bağışıklığı var. Kendi zehri de av anında felç ettiği için avıyla uğraşmak zorunda kalmıyor.
Çalı engereği. Dikenli çalı engereği, yani bilimsel adı ile Atheris hispida, sadece Orta Afrika'da yaşayan bir yılan türüdür. Bu türün erkekleri yetmiş üç santimetreye kadar ulaşabilirken dişileri elli sekiz santimetreye kadar uzamaktadır. Adının dikenli çalı engereği olmasının sebebi gerçekten de vücutlarının dikenli gibi olmasında ileri gelmektedir. Dikenli çalı engereklerinin en bilinen özelliği vücutlarının uzun ve sivri pullarla kaplı olmasıdır. Özellikle de kafa ve boyunlardaki pullar oldukça uzundur. Genellikle geceleyin ağaç dallarında rastlanan bu yılan türünün dişileri bir seferde on iki yavru verebilmektedir.